Selamlar dostlar. Bugün Witcher evreninin vazgeçilmezi olan büyüyü ele alacağız. Witcher evreninde büyü tam olarak kürelerin birleşimiyle birlikte ortaya çıkmıştır denebilir. Daha öncesinde büyü yapan vardıysa da kimse onları not etmemiş olsa gerek, karşımıza çıkmamıştır. Kürelerin birleşiminden hemen sonraysa büyüye doğal bir yatkınlığı olan çocuklar peyda olmuş ve zamanla bu gücü arzuları dahilinde farklı amaçlar uğruna kullanmaya başlamışlar. Tabii bir büyüyü kullanmak öyle kolay iş değildi. Nasıl kullanıldığına geçmeden önce büyünün Witcher evrenindeki tanımına bakmakta fayda var. Büyüyü üç kelime çemberinin içine koyarak tanımlamak herhalde en doğrusu olacaktır. Bunlar kaos, sanat ve bilimdir. Kürelerin birleşimi sonrası dünyanın düştüğü kaos büyünün içindeki kaosa benzer. Epey tehlikelidir. Öyle kolay zapt edilen bir şekilde de değildir ama zapt edildiği zaman ortaya sanat ve bilim çıkar. Nasıl bir sanatçı eserini ince eleyip sık dokuyarak göze kulağa uygun hale getiriyor ve bununla sahiden de bakanı, duyanı büyülenmiş hale getiriyorsa büyüyle bunu yapmak mümkündü. Büyüyle insanın içindeki güzelliklere dokunan şeyler yaratılabilirdi. Mesela güzel kaleler, büyüyle donatılmış heykeller gibi. Öte yandan büyü bilimsel bir etkinliğe de karşılık gelmektedir. Nasıl ki bilim inanılmaz araştırmaların, büyük çalışmaların sonucuysa büyü de doğru kullanım alanları yaratmak için büyük çalışmalar gerektirir. Büyüyle bilim Witcher evreninde birbirini destekler niteliktedir. Misalen Triss Merigold iyi bir şifacı olarak kıtayı dolaşırken hem büyünün hem de bilimin mirasından faydalanır. İyi bir bilim adamı iyi bir büyücü sayılamaz ama iyi bir büyücünün iyi bir bilim adamı sayılması gerekir. Tabii kötü ruhlu olup büyüyü ve bilimi kötüye kullanan, gücü saptıran da kıtada yok değil. Büyünün tanımını yaptığımıza göre ortaya çıkışına tekrar dönebiliriz. Sözünü ettiğimiz gibi büyüyü farkında olarak yahut olmayarak ilk kullananlar çocuklardı. Ama onlara tam bir büyücü denemezdi. Daha çok kaynak diye tabir edilen büyü kullanma yetisi her an ortaya çıkabilecek kişilerdi. Muhtemelen ilk büyücüler de kaynakların kendilerine eğitmesiyle ortaya çıktı. Bu kişilerin başını ise Jan Becker adlı büyücü çekti. İlk büyünün onun ellerinden ortaya çıktığı söylenir. Hatta Dünya Tarihi kitabında Roderick de November şöyle anlatır. Derken Jan Becker bir elini havaya kaldırdı. Etrafında parlak bir hale, sesinde ise fırtınaların gürültüsünden çok daha büyük bir kudret vardı. Diz çökün ey elementler ve irademe boyun eğin. Zira bundan böyle efendiniz benim dedi. Vücudundan öyle bir güç yayılıyordu ki rüzgar sakinleşiverdi ve zalim dalgalar dinginleşti. Ve böylece Jan Becker sonraki çağlarda insanoğluna hizmet edecek gücü kuşanarak sürgünlerin gemilerinin sahile güvenle ulaşmasını sağladı. Ki bu da bahsi geçen gücün kötücül ve yıkıcı olmak zorunda olmadığını kanıtlar.
Jan Becker'den sonra gücün kontrol edilebildiği de kavrandı ve üzerine araştırmalar yapıldı. Daha önceleri gücün ne olduğu kavranamadığından korkulan büyücüler artık birer birer saygın kişiler olmaya başlayacaklardı. Gücü yönetmenin ise pek de basit olmayan yöntemleri vardı. Büyücünün temel olarak doğada bulunan dört element ile ilişkisinin iyi olması ve onların çevresinde açığa çıkan gücü kendisiyle birleştirip kullanması gerekiyordu. Büyücü önce sıkı bir irade gösteriyor, gücü kendinde topluyor, ardından belirli hareketler ve sözcüklerle büyünün yapılmasını sağlıyordu. Ufak tefek hatalar da olmuyor değildi. Tabi büyünün büyüklüğüne göre bu hatalar feci cezalara dahi dönüşebiliyordu. Büyü yaparken kör olanlar mı dersiniz, şoka girenler mi, duyma yetisini kaybedenler mi? Artık yaratıcılık size kalmış. Büyünün her elemente göre kullanış kolaylığı ve şekli de farklı oluyordu. Şimdi tek tek elementlerle büyü ilişkisine bakalım. Su elementi. Bir büyücünün elementleri kendine bağlamaya su elementiyle başlaması önerilir. Çünkü diğer elementlere göre su daha kolay yönetilebilen bir elementtir. Tabii ki suyun da kendi içinde güç farklılıkları gösterdiği bilinmelidir. Misalen bir göl daha kolay kontrol edilebilir olmasına rağmen fazla güç bahşetmezken bir deniz zor kontrol edilebilir ve epey güç bahşeder. Toprak elementi. Toprak çevremizi çepeçevre sarmış bir elementtir. Fakat içindeki gücü açığa çıkarmak o kadar fazla emek ister ki birçok büyücü bunu yapmayı tercih etmez. Yine de bu konuda ustalaşmış büyücüler toprak elementinden faydalanarak güçlü büyüler yapmayı sürdürmüşlerdir. Hava elementi. En değişken özelliklere sahip elementtir. Bu yüzden kontrol edilmesi zordur. Hava elementi içinde büyük bir güç barındırır ve bu büyük gücü yalnızca havanın kararsız hareketlerini sezgi gücüyle çözümleyebilen büyücüler kullanabilir. Ateş elementi. Ateş elementi bu dört elementin içinde tahmin edilmesi en güç olanıdır ve ortaya çıkan enerji her ne kadar büyük olursa olsun sadece bir anlıktır. Baş etmesi inanılmaz zor olan bu elementin büyüye yeni başlayan acemilerce kullanılması tavsiye edilmez. Zira bu elementle temas etmek dahi ölümcül olabilir. Bu elementi başarıyla kullananlarsa gücün büyüsüne kapılabilir. Vilgefortz da buna örnek olarak verilebilir. Bu dört element dışında elementlerle ilişkili olan alemler hakkında da bilgi vermek gerekir. Yennefer'ın bir cini kendisine bağlamaya çalışmasının öyle beyhude olmadığını Giambattista'nın Element İmparatorlukları kitabına bakarak anlayabiliriz. Tam olarak yazılanlar şöyledir. Dört boyut ve alemden ki bunlar ateş, su, toprak ve havadır, hiçbiri ölümlü insanların erişimine açık değildir. Ancak oralarda cin denen bazı yaratıklar yaşar. Dört çeşittirler. Her biri kendi özlerini oluşturan dört elementten birine karşılık gelir.
Aynı zamanda her biri bir diğerinin zıttıdır. Yani su elementinin cini olan maritler, ateş elementinin cini olan ifritlerin karşıtıdır. Toprak aleminde Dao cinleri, onun karşıtı olan hava aleminde ise cinnisler yaşar. Aslına bakarsanız sonuncu isim cin kelimesinin kökeninden gelir ve sıradan halk çoğunlukla bu terimi elementler aleminde yaşayan tüm varlıklar için kullanır ki bu bariz bir hatadır. Alışılmadık derecede güçlü büyücüler bazen bu tür varlıkları kendilerine bağlayıp iradelerine boyun eğdirebilirler. Böyle bir hareket neredeyse kadiri mutlaklık seviyesinde muazzam bir güç gerektirir. Çünkü elementel enerjilerin vücut bulmuş hali olan cinler hemen hemen sınırsız güç haznelerine denktir. Dolayısıyla onları hükümleri altına alan büyücüler geleneksel kaynakların yorucu yöntemleriyle uğraşmadan cinlerden enerji çekerek büyü yapabilirler. Ne var ki bir cini kendisine bağlayacak kabiliyetteki kişilerin sayısı son derece azdır. Çünkü böyle bir yazgıdan kaçınmak isteyen dört alemin sakinlerine denk bir kurnazlık sergilemek gerekir. Yani özetle diyor ki cinlerden uzak durun, ters teper. Aslında tam olarak bir yasak değildir cinlerle bu temas. Bir nevi yiyorsa yap derecesinde büyücüler için açık bırakılmış bir kapıdır. Ama büyücüler için yasaklanmış büyüler ve gayet kabul görmüş büyüler de söz konusudur. Yasaklı büyülerden ilki ölüm büyücülüğüdür ve sadece pratikte yasaktır. Öyle ki teorik olarak büyücüler istediği kadar ölüm büyücülüğü üzerine araştırmalar yapabilirler ve hatta bazıları çok ileri giderse kendileri için özel izin dahi tahsis edebilir. Öte yandan katiyen yasak olan bir diğer yasaklı büyü ise şeytaniyat yahut diğer adıyla Goetia'dır. Bu büyü uzay ve zamanın başka boyutlarından yaratık çağırma olayına denir. Genel kanının aksine kolay bir büyüdür ve bu yüzden sıklıkla acemi öğrenciler tarafından uygulanmış ve nihayetinde bu acemi öğrenciler çağrılan yaratık tarafından katledilmiştirler. Herhalde yasak olmasının nedenini de bu katledilmeler gayet net bir şekilde açıklar. Büyücüler için yasak olmayan büyüler ise psikoteknik, illüzyonlar, kehanet, dönüşüm ve yaratmadır. Büyücüler bu büyüleri yaparken bir takım kılavuz bilgiye sahiptir. Kılavuz ise üç maddeden oluşur. Birinci maddede büyücünün yalnızca yönlendirebileceği kadar büyüyü kullanabileceği söylenir. Daha fazlasını kullanan büyücünün organizmasında bozukluklar oluşabileceği eklenir. İkinci madde büyünün kısıtlanmasına yönelik bir maddedir. Bu madde bir büyü ne kadar güç istiyorsa o kadar büyü kullanılması gerektiğini belirtir. Bir masayı bir köşeye itmek için fazla büyü kullanılması masanın paramparça olmasına neden olabileceği gibi sıradan bir mum yakma büyüsünün fazla kullanılmasıyla devasa bir yangın başlatılabilir. Bu yüzden büyücülerin bu maddeye epey dikkat etmesi gerekir.
Üçüncü madde ise büyü kullanımındaki hareketleri içerir. Büyücünün gücü kullanırken pısırık olmaması, aksine güce emretmesi gerektiği söylenir. Tabii evrenin büyücülerinin bu üç maddeyi sıklıkla tekrarlıyor olsa da türlü sapkınlıklara girişerek işi çığırından çıkardıkları da olmuştur. Bu olaylardan birini öğrenci işlerinden sorumlu rektör yardımcısı Rakvelerinli Mardin yazdığı dilekçede şöyle anlatır. Belleteyn kutlamaları sırasında sarhoş olan üçüncü sınıf öğrencilerinin yaptığı taşkınlıklar kabul edilebilirlik sınırını aştı. Bu utanç verici olaylara birkaç hafta önce okulumuza ziyaretçi olarak gelen ve derslerinden birinde Vengerberg'li Yennefer'ın bacağıyla büyü yaptığından bahseden Üstad Dorregaray'ın anlattıkları sebep oldu. Söz konusu olaylar yıllar önce Kestrel Dağları'nda yaşanmış ve hepimizin gayet iyi bildiği gibi Üstad Dorregaray buna bizzat şahit olmuştu. Bu becerinin nasıl tekrar sergilenebileceğine dair varsayımsal düşünceler daha sonraları öğrenciler tarafından spontane gerçekleştirilen yarışmaların kökenini oluşturuyor. Bu seferki yarışma yatakhaneye gizlice sokulan alkolle birleşerek çabucak daha müstehcen bir gösteriye dönüştü. Son perdesi de okul sınırlarının dışında şehrin tam göbeğinde yaşandı. Öğrencilerimizden Vidar Holgersson, Hoster Whitcliffe ve genç Camel Torrell üç Alaçam Hanı'nın müşterilerinin önüne iç çamaşırlarıyla çıkarak ve daha hassas raporlara bakılırsa ellerini kullanmadan büyü yapmaya çalışarak rezalet çıkarmışlar. Şehir muhafızları tarafından tutuklandıklarında da tüm bunları büyünün ilerlemesine ve gelişimine katkıda bulunmak adına yaptıklarını iddia ederek tüy dikmişler. Görüldüğü gibi büyünün nasıl yapıldığının önemi olduğu gibi ne ile yapıldığının da büyücüler dünyasında epey önemi var. Tabii onları yetiştiren öğretmenler de öğrencilerinden memnun olmak ister. Witcher dünyasının acımasızlığına tutunabilmek için iyi öğretmenlere ve haliyle çok iyi öğrencilere de ihtiyaç vardır. Büyücünün hangi okuldan mezun olduğu önem taşır. Okullara ve tarihine göz atmak gerekirse ilk büyücülük okulu Redanya'nın Mirte şehrinde kurulmuştur. Tabii bu okul Falka isyanı sırasında yakılıp yıkılmış ve birçok büyücü acımasız bir şekilde katledilmiştir. Hatta Üstad Radmir'in bizzat Falka tarafından verilen emirle derisinin yüzüldüğü bilinir. Büyücülük okulu dağıldıktan sonra büyücüler Kuzey Krallıklarında iki büyük okul kurmuşlardır. Bunlardan biri öğrencilere büyücülük eğitimi veren Temeria'da bulunan Aretuza'dır. Diğeri ise Kaedwen Krallığı'nın Ben Art şehrindeki akademidir ve bu akademi sadece erkeklere büyücülük eğitimi verir. Büyücülük için iki okul bulunurken neredeyse herkes Aretuza'nın büyücülerini bilir. Çünkü okul hem popüler hem de prestijlidir. Öte yandan erkeklerin Witcher dünyasında kadınlara göre edinecekleri meslek çok daha fazladır ve büyüye yetenekli olanlar dahi büyücülük için uğraş göstermeyebilir.
İki okulda üstad büyücü yetiştirmeyi amaç edinmiştir. Bir dizi test sonucunda büyücüler okullarında üstad büyücü olarak yer alabilirler. Okul dışında dünyayı gezip ardından kazandıkları bilgi birikimiyle üstad unvanı alanlar da vardır. Bu tip gezgin büyücülere Divin Veyandra denir. Evrende büyücüler dışında büyü yapanlar da vardır. Bunlar bir çeşit öte dünya yaratığı, ebedi ateşe inanan bir dindar yahut bir druid olabilir. Ve hatta işaretleri küçük çaplı bir büyü sayarsak Witcher'lar dahi bu olanağa sahiptir. Yine de tüm dünya üzerinde bu yeteneğe sahip çok fazla kişinin bulunmadığını, büyücülerin özellikle iyilerinin karşınıza çıkma olasılığının epey düşük olduğunu belirtmekte fayda var. Evet dostlar, Witcher evreninde büyü şimdilik bitti. Büyücülerin kıta siyasetinde yarattığı etkilere de değinebilirdik. Ama onu daha sonra bir video konusu yapıp Witcher dünyasında siyaset adı altında incelesek daha iyi olur. Öyleyse kanala maddi olarak destek veren ve videoyu izleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.